Altınköy sitesinde bu sefer de tek katlı müstakil bir evi geziyor olacağız. Etrafı göstereyim. Şöyle Migros arabasını çektikten sonra köpeklerin en sevdiği çete koşuyor. Şu yüzden çektim. Migros'un e, geldiğini görün diye. Migros sanal market geliyor bu tarafa. Evimiz bu. Bahçesini de göstereceğim şimdi. Evet. Tek katlı müstakil evimizdeyiz bu sefer de. Çok güzel ya site. Hava biraz kapattı ama çok güzel duruyor. Dışarıdan gördük. Şimdi Berke bize tekrar anlatsın bakalım neler var bu evimizde de.
Aynen. Burası iki yüz yetmiş evin bulunduğu sitemizde yetmiş adet evden bir tanesi. Ee, tek katlı, üç artı bir ve elden geçmiş bir ev. Ne şekilde tesisatı yenilenmiş, ısı pompası yatırımı yapılmış, ee, dış cephede bazı düzenlemeler yapılmış. altı yüz elli metrekare arsa payına sahip. Şimdi birlikte evin içlerine bakacağız.
Evet.
Salonumuzdayız. Salonumuz aşağı yukarı kırk metrekare. Salonumuzdan terasımıza çıkış mevcut. Ve aynı zamanda açık mutfağımız var. Yaklaşık on on bir metrekare. Tekrar hatırlatıyorum, bu evimiz tek katlı bir ev ve az sayıda bulunan evlerden bir tanesi. Buyurun diğer odalara da bakalım. Ortak banyo V C'miz oldukça geniş.
Evet, bayağı geniş.
Mini bir teknik odamız var. Gördüğünüz gibi ısı pompamızın, kom-, kombimizin yer aldığı. Sonra iki tane yatak odamız. Gömme dolap bölümlerinin bulunduğu çift, çift kişilik yatakların rahatlıkla sığdığı on iki on üç metrekarelik. Ve en sonunda da ebeveyn yatak odasındayız. Yine gömme, e, dolabımızın bulunduğu alanı mevcut. Yaklaşık on dört on beş metrekare ve kendine ait banyo V C'si var. Bu evimiz daha tadilatlı bir ev. Sitenin tam merkezi konumunda, marketimize yürüme mesafesinde.
Bayağı markete yakın. Şöyle geldim. Şu odayı görmemiştik. Bir de şu odaya girelim beraberce.
Aynen. İki oda zaten bunun dışında kalan iki oda on iki on üç metrekarelik çift kişilik yatağın sığdığı gömme dolap alanlarının bulunduğu odalar.
Çok teşekkürler Berke.
Rica ederim.
Biraz da mutfağı göstereyim şöyle. Köy'e gelmişken sahili görmeden olmazdı.
Hava biraz kapalı ama
Urla'da hem kumsalı hem denizi kum olan tek sahil. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
gerçekten çok güzel ya. Urla'dan selamlar.